Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün size yeni gelecek premium sandığı ve diğer sandıkları göstereceğim arkadaşlar. Premium sandık şu anda yok ve on iki gün sonra gelecek. Yani ayın on dokuzu gibi on veya yirmisi gibi premium sandık oyuna tekrardan eklenmiş olacak. Bunun içinde neler var? U C'mizi yükleyelim mi, harcayalım mı diye birçok büyük soru işareti var hepinizin kafasında. Şimdi arkadaşlar yüzde seksen ihtimalle premium sandık belli oldu. Bu videonun içerisindeki sandıklardan bir tanesi premium sandık ama hangisinin olduğu kesin değil. Mesela burada premium sandık yazıyor ama bu premium sandık olmayabilir. O yüzden bunun içerisinde beraber tahmin edeceğiz. Bu videoda özel beş kişiye Royal Pass çekilişimiz var. Kanala abone olup bu videoya like atıp yorumda attığınız zaman ot- otomatik olarak çekilişe katılmış oluyorsunuz. Instagram Vezir Bey'i takip edin. Sonuçlar oradan açıklanıyor arkadaşlar. Şimdi ben videoyu başlatıyorum. Çok fazla iki tane videomuz var bu arada. Bütün gelecek kıyafetleri göreceğiz bu sezonda. Neon Lady seti var. Şimdi premium sandığı düşündüğüm zaman Royal Pass'ten sonra gelecek. Yeni sezondaki Royal Pass'te geleceği için premium sandığa da bu şekilde sandık gelmesi muhtemel arkadaşlar. Çünkü premium Royal Pass'teki kıyafetlere çok fazla benziyor. Ama belki bu Royal Pass'in içinde de bir tane sandık oluyor. Yani açıyorsunuz, içinden eşyalar düşüyor. O olabilir. O yüzden siz de saniyeyi etiketleyerek, bakın çekilişe katılmak için saniyeyi etiketleyin. Abi bence premium sandık bu değil. Bence ben de birazdan bütün videoyu izledikten sonra söyleyeceğim. Ee, ben de ilk kez sizle beraber izliyorum. Daha önce izleyip e, şey demedim işte bu premiumdur, şu budur falan diye söylemedim. Ama bence bu premium sandığa çok yatkın. Ee, Royal Pass kıyafetleriyle hemen hemen aynı neredeyse baktığınız zaman. Ee, çantada burada M dört çok güzel. İnşallah tam halini görebiliriz M dördün. Ee, çanta çok hoşuma gitti. Tam böyle premium sandık. Bir tane silah deseni, bir tane çanta, iki tane kıyafet. Gayet güzel. Tam bence bana kalırsa premium sandık olabilecek gibi. Ama bütün videoyu izledikten sonra beraber karar veririz buna. M dördü eldeki halini göremiyoruz ama eldeki halini göremediğimiz haldeki bile çok güzel. Gerçekten böyle yükseltilebilir gibi önünde çıkıntıları var. Dipçik kısmında çıkıntısı falan filan var. Aa, çanta çok güzelmiş. Lan çantaya bayıldım. Çok güzel çanta gerçekten ya. Bak çanta çok hoşuma gitti. Şöyle bir motosiklet desenimiz var. Ama şimdi premium'da genellikle araba motosiklet desenleri olurdu gerçi ya. Yani biraz daha yatkınım şu anda bu sandıkla beraber. Premium'a bir tık yatkınlaştım. Evet. Şöyle bir setimiz var. Evet bak bu da premium içerisindeki o kötü setlerden bir tanesi. Oğlum kötü set dedik de hoş bir set aslında ha. Bu daha önceki sezonlarda da gelmişti. Tam ne zaman geldi hatırlamıyorum. Böyle dalgıç setimiz var. Yani bu bayağı yatkın şu anda. Premium sandık olmak için bayağı bir yatkın. İçerisinde yükseltilebilir silahlarımız da var. Ee, onun haricinde yeni gelecek sandıklar da var. Lucky Crate'ler de var. Aa, pam, bomba da çok tatlışmış. Bence ya bu bayağı bir yatkın ya. Diğerlerini görmedim ama bu olabilir yani. Yüksek ihtimalle bu olabilir.
Evet, ben çantaya bayıldım. Çanta çok çok güzel. Bir ile ikinci halini görebilseydik keşke. Bu e, on ikinci sezon sandığı arkadaşlar. Önümüzdeki sezondaki Royal Pass'te on sekizinci sezon Royal Pass'inde on ikinci sezon geri geliyor. E, yani on ikinci sezonda veya on birinci sezonda alamadıysanız şeyleri, ki bunların birçoğu zaten şey e, görsel olarak book'ta, yani on birinci sezon veya dokuzuncu sezon olmayabilir. Haberiniz olsun, veya karıştırmış da olabilirler. Ee, önümüzdeki sezonda bunlar gelecek ve e, premiumunuzu fullledikten sonra topladığınız puanlarla bu sandığı alıp açabileceksiniz. Bu şeye gelecek. E, klasiğe gelecek değil mi? Premium dedim, kusura bakmayın. Klasik dedim yine. Kafam bayağı bir karışık. Evet, bugün bayağı bir kafam karışık arkadaşlar. Siz anladınız, Royal Pass'e gelecek. E, Royal Pass'teki topladığınız puanlarla bu sandıkları alıp açıp önceki sezonlardaki kıyafetleri düşürebileceksiniz. Benim burada beğendiğim ne var derseniz bir kırmızı öğeyi çok beğeniyorum. Ee, bir de dokuzuncu sezondaki o kılıçlı bir tane bir şey vardı. O, o bu sezon gelmişti gerçi ya. Evet, şimdi diğer sandığımızda bu on ikinci sezon bu kıyafeti çok güzel. Buradaki şu şey çok güzel. Çanta çok güzel. on birinci sezon çantası, ördekli çanta. Onun haricinde pek fazla beğendiğim bir şey yok burada. Ee, bu A K M de bayağı iyi. Yani yükseltilebilirleri saymazsak normal A K desenlerin arasındaki en iyi A K deseni olabilir. Bu artık herkes de var neredeyse. on ikinci sezon çünkü böyle şeydi. Yıl dönümüne falan denk gelmişti. Herkes Royal Pass almıştı. Oyundaki her, yani çoğu insanda vardır yani. Eğer siz de Royal Pass alamıyorsanız dediğim gibi sandıklarınızı biriktirin, bana yazın Instagram'dan. Ben geleyim sandıklarınızı açayım, hem de size Royal Pass yükleyeyim arkadaşlar. Başka şöyle bir kas desenimiz var. Bu da yine dokuzuncu sezondan benim çok sevdiğim bir kas deseni. Bu hesabımda yok, o yüzden onu bir açarım büyük ihtimalle. Onu çok seviyorum çünkü. O şey pixel art e, gülüşleri var. Şimdi bu yükseltilebilir M yirmi dört kutusu. Ben hiç beğenmedim bu arada M yirmi dördü. Bok gibi. Bende bir tane şey M yirmi dördü var. Firavun zamanı gelen M yirmi dört var. Ben bunu hiç beğenmedim. Ee, yan tarafta Beryl'in arabası var. Beryl deseni geldiği zaman o araba gelmişti. Ee, bendeki Unicorn Beryl. Ee, acaba tekrar geri mi gelecek diye düşünüyorum ama Beryl de farklı bir Beryl deseni gelecek. Kıyafet bok gibi, kırmızı öğe demişler bir de buna. Yani bu Lucky Crate'e gelecekmiş zaten ama Lucky Crate'de yükseltilebilir silahın yanına kırmızı item koymuyorlar genellikle. Belki kırmızı öğe olmaz çünkü hiç kırmızı öğeye benzemiyor. Ve emojisi de yok gördüğünüz gibi. Hani oradaki gördüğünüz kırmızı kırmızı olmayabilir arkadaşlar. Şu şey deseni çok hoşuma gitti. Ee, ne diyor ona? Hindistan, Hintli arabası. Sanhok'ta kullanılan Hintli arabası deseni çok güzel. Ee, çanta çok güzel. Yine eski sezonlarda gelen bir tane unicorn çantası vardı. Ona benziyor. Bu sandığı açmam ben büyük ihtimalle. sekiz bit işte bu. Ama bu zaten gelmişti oyuna. Tekrar getirirler mi acaba, onu düşünüyorum. Ama emin olamadım ya. Bilmiyorum. Yani kararsızım. Çanta güzel. Yani inanılmaz güzel değil. Demek ki çanta daha güzeldi bence ama yine güzel. İdare eder. Ee, böyle ikinci yıl teması var. Üzerinde iki yazıyor. İkinci sezonda gelmiş miydi bu çanta ya? Çünkü şu anda üçüncü sezondayız biz.
Üzerinde iki yazıyor. Allah Allah. İkinci sezonda geldi mi gelmedi mi bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler varsa yorumlara yazsınlar. Şöyle pembiş bir tavamız var. Yine kızlar için. Aa çok tatlıymış lan. Oğlum kızlar için dedim ama vallahi çok tatlıymış. Güzel. Bu sezon yani zaten şu anda başladı Uzi deseniyle beraber. İşte S L R deseniymiş, kıyafetlermiş, arabalarmış, gelecek olan S L R deseniymiş, işte Beril deseniymiş falan hep kızlar için yapılmış şeyler zaten. Arkadaşlar bir diğer videomuz da bu. Ben bak bu da premium sandığa gelebilir. Çünkü premium sandıkta bildiğiniz gibi iki tane set oluyor genellikle. Ee, bu gerçekten premium sandığa çok yakışacak bir tane sandık olabilir. Ee, yani ilkiyle bunun arasında bir git geldeyim şu anda ama inşallah bu olur premium sandık. E, çünkü ben takipçinin hesabını fullledim videosu çektiğim için orada bu kıyafetleri çıkartırsak veya desenleri gerçekten ben çok sevinirim. Ee, bunu gördükten sonra bence bu bir tık daha önde. İki tane kırmızı öğesi var. E, çünkü e, bir tane S K S deseni var. Diğerinde M dört vardı. M dört daha güzel tabii ki de. Bak bu kıyafet çok güzel. Yani gerçekten hani lobilere girdiğin zaman çok inanılmaz dikkat çekecek bir kıyafet. Diğeri de bunun siyahı galiba. Kırmızısı, gerçi siyahını görmedim ya. Bir kırmızı. Oo bak bu da güzelmiş. Bir kafalığını da görelim. Onun kafalı böyle dişleri mişleri var çünkü. Bakayım. Ha yok bak bu o kadar dikkat çekmiyor. Diğerinin kafalığı çok güzel. O yüzden birinci olan kırmızı set benim daha çok hoşuma gitti. Siz de en beğendiklerinizi yazın. Bir de bir like atıp bir abone olun be. üç yüz bine gidiyoruz oğlum. Bir destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Evet. Şöyle bir S K S deseni var. Iron Torso Tight diye. Ee, yani olabilir. Güzel. Güzel bir S K S deseni. Başka iyi bir tane kask desenimiz var. Onu merak ediyorum. Şimdi bunun, bu kaskın ikinci halini çok merak ediyorum. Bir tane kırmızı kask deseni var oyunda biliyorsunuz. Genellikle Araplar takıyor. Böyle üzerinde diken olanlar. İsmini bilmiyorum. Bilenler yazsınlar beni etiketleyip. Ee, ona benziyor. O desene ben bayılıyorum ama bir daha oyuna gelmeyeceği için alamayacağız. O sezonda aa çanta deseni de güzelmiş bu arada bunun. Tava deseni de çok güzel. Bunların ikisini de beğendim. Bak tam setin yani tam set yani bak tavasıyla, çantasıyla, kaskıyla tam bir set. Yani hiç sırıtmıyor çanta üzerinde. Tava da hiç sırıtmıyor. Bir bütün gibiler. Bu bayağı bir hoşuma gitti benim. Çünkü genellikle kıyafetler uymuyor. Aa şöyle bir tane setimiz var. Aa bak tam premium sandık item ha. Böyle premium'a çünkü ucuzlardan şey gelir. Böyle e, komik şeyler gelir genellikle. Tam premium seti bak. Şu anda gördüm ya, tam premium seti geldi aklıma. Bu eskilerden de gelmişti bu set. O yüzden gelip gelmeyeceği tam emin değilim. Yani şöyle paraşüt desenimiz var, onu göremiyoruz. Aşağıdakiler önemli şeyler değil zaten, bedava şeyler. Evet, bir sonraki yükseltilebilir silahımız Groza olacak arkadaşlar. Ben bu Groza'yı çok beğendim. Geçenkini almamıştım, bunu alacağım. Groza'yı. Ee, Groza'nın yanında da yine kırmızı bir öğe var ama bu kırmızı öğeler büyük ihtimalle kırmızı öğe olmazlar. M yirmi dördün yanındaki de kırmızıydı biliyorsunuz ama genellikle bu sandıklara gelenler kırmızı olmuyor biliyorsunuz. İşte ne bileyim şimdi Uzi'nin yanına gelen set de mesela kırmızı değil ama videoda kırmızı görünüyordu. Onun gibi olabilir büyük ihtimalle.
Yani bu böyle bir şeyin Wukong set. Wukong'da e, biliyorsunuz, bilmiyorum, Çin mitolojisinden bir tane tanrı. E, maymun kral. E, öyle bir set demişler ama ben yani hiç beğenmedim. Kırmızı öğede olmasını bence hiç kimse istemez bunun oyunda. E, full halinde görsek maymun suratlı gibi falan filan görünüyor ama tam olarak şey yapamadım. Şöyle full halinde beraber bakalım. Ben beğenmedim. Beğenenler vardır. Zevkler, renkler tartışılmaz ama Groza'da sadece Groza'yı almak için açacağız bu seti, belli oldu. Ee, Supply Crate diyor. Bu aa bak bu çanta şeydi. Ee, mezarcının giydiği bir tane yağmacı seti mi ne var galiba? Cihan'ın meşhur ettiği setlerden bir tanesi. Onun çantası. Acaba o set geri mi geliyor diye düşünüyorum. Ee, Supply Crate genellikle bunlar klasik sandığa geliyor arkadaşlar. Şurada Supply yazıyorsa genellikle klasiğe geliyor. Tam klasik kıyafeti böyle kırmızı öğe. Ee, yanında çantası, kaskı falan filan. Çantası evet. Çanta o zamandan çanta. Tava deseni. Çantası bok gibi. Bu, şu çanta bok gibi bu arada. Şu güzel. Beğendim onu. Yani bunlar da klasiğe gelebilir diye düşünülüyor. Tam belli olduğu zaman ben videosunu çekeceğim zaten. Merak etmeyin. Ha, geldik Lucky Crate'e. Ee, bu şans çarkı da nasıl gelecek oyuna? Mesela şu anda işte geçenlerde bir tane sevgililer günü çarkı vardı. Böyle pembe kıyafet veriyordu. Onun gibi gelecek. İşte böyle full set verecek. İşte bir tane kırmızı set. Bunun dansı falan olur mutlaka. Şöyle bir setimiz olacak. Aa, yeni saç deseni geliyor oyuna. Oo, çok güzelmiş. Bak kızlar bayılacak. Eyvah, hep kızlara çalışıyorlar ya. Şöyle bir tane kıyafetimiz varmış. Yine o çarka gelecek büyük ihtimalle. Bir Kar doksan sekiz desenimiz var. Altın işlemeli falan. Ben altın işlemeleri severim ama şu anda yükseltilebilirim olduğu için pek sevmedim bunu. Şöyle bir tava desenimiz var. Yine altın işlemeli. Yine kızlar beğenecek büyük ihtimalle. Ya ben böyle deyince kızlar kızıyorlar ama kızmayın arkadaşlar. Gerçekten bu sezon size çalıştı. Yani bu sezon kızlara çalıştı pubg Mobile. Bunu kimse inkar edemez. Yani bir de böyle bir paraşüt varmış ama paraşüt altın büyük ihtimalle, şu andaki hali görünmüyor. Onun altındakiler de bedava. Başka bakabileceğimiz bir şey var mı? Bu da oranın dandik setlerinden bir tanesi. Efendim video bu şekildedir. Umarım hoşunuza gitmiştir ve doğru tahmin etmişizdir premiumu. Bence ikinci gösterdiği o kırmızılı sette olan premiuma gelecek arkadaşlar. Siz de tahminlerinizi mutlaka yorumlara yazın. Beraber bu gizemi çözelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.